Önce, öncelikle Karapınar Köyü Sofu Kuşlar Merkez Mahallesi ve dışarıdan gelen misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle il dışında oturan gençlerimiz, yeni yetişen gençlerimiz bir dernek kura kurarak köyümüzün adına böyle bir şenliği düzenledikleri için yönetim kuruluna cümlesine gerçekten büyük başarılar diliyorum, tebrik ediyorum kendilerini. Köyümüzün zaten hizmet alanında çok çok şeylere ihtiyacı var. Su, yol, köy binasıdır. Bir sürü, bir sürü eksikliklerimiz var. Ha, bugüne kadar pek toparlanmamız olmamıştır ama belki bundan sonra toparlanmamız olur.